Evet, merhabalar, ben Yusuf. Bugün Roblox'taki son gelişmeleri ve önemli haberleri göstereceğim ve bugün gerçekten çok önemli haberlerimiz var ve bugün bunlara bakacağız ve gerçekten sizlere göstermem gereken çok önemli şeyler var. O zaman bunlara hızlıca geçelim. En önemli haberi, asıl video konusu olan haberi video sonunda bahsedeceğim. O yüzden ilk haberle başlayalım. İlk haber bu şekilde. Bildiğiniz gibi Roblox Studio var ve bunda işte insanlar oyunlar yapabiliyor. Yani eğer Roblox'ta bir oyunu yapmak istiyorsanız stüdyoya girip oradan yapmanız gerekiyor ve bir tane kullanıcı da stüdyoyu mobile mi getirdiler diye bir tane paylaşım yapıyor bu şekilde ve gerçekten videoyu izlediğimiz zaman mobilde olduğunu ve gerçekten mobilde, yani telefondan oyun yapabildiğini buradan görebiliyoruz. Gerçekten her şey bayağı bir aynı. Efsane olmuş diyebiliriz. Link de vermiş, böyle kendimiz de oynayabiliyoruz. Oyunun linkini belki açıklamaya koyarım. Oyunun adı bu şekilde, Studio Lite diye bir tane oyunmuş. İşte burada kendimiz oyunlar yapabiliyormuşuz. Buna telefondan da girilebiliyor ve telefondan da girip böyle kendi oyunlarımızı yapabiliyormuşuz. Tam olarak emin değilim ama galiba işte stüdyoyu öyle bir kullanabiliyormuşuz. Evet, ve oyun açıldı, oyuna girip bu şekilde hoş geldin diyor ve burada tıklayın. Burada işte öğretici bu galiba. Hangi şey ne işe yarar bunları öğretiyor, gösteriyor ve evet, hareket edemiyoruz ve sağda solda gördüğümüz gibi aynı stüdyodaki gibi bu şekilde bütün şeyleri koymuşlar ve galiba oyun yapabiliyoruz. O zaman bir toolbox'u açalım. Büyütmek var mı? Galiba yok. Evet, bu şekilde yanda modelleri görebiliyoruz. Gerçekten galiba yapılabiliyor. Şöyle büyüdüm ama galiba art eklemedik. Yani nedense hareket edemiyorum ve galiba ilk önce tutorial oynamam gerekiyor. Yani buradaki adamın gösterdiği şeyleri yapmam gerekiyor. Evet, burada bize oyunu öğretiyor diyebiliriz kısaca. Bayağı bir karışık, ben anlamadım ama anlayan arkadaşlar buradan oyunlar falan yapabilecektir. Telefonda bayağı bir eğlenceli olacaktır. Bu tweet'i attıktan sonra Roblox'un kurucusu, yani Roblox'un CEO'su bu tweet'e yanıt atıyor. Bu şekilde yanıt yazıyor ve bu bayağı bir haber oluyor. Burada tweet'e yanıt veriyor ve diyor ki herhangi bir Roblox oyununun içerik kaydetmesine ve yüklemesine olanak tanıyan, bunlar tam ne oluyor emin değilim ama bu şekilde Roblox esasen Roblox Studio olarak işlev gören bir deneyim oluşturmak mümkün hale geliyor diyor. Yani burada adam işte stüdyodan bir stüdyo yapılması mümkün hale gelebiliyor diye kendini övüyor gibi bir şey olmuş. Ben de tam anlamadım. Bu şekilde bence güzel bir haber. Evet ve diğer habere gelelim. Diğer haberde bu şekilde bildiğiniz gibi işte bu logoların değiştiğini, bu şekilde arayüzün değiştiğini falan göstermiştim ve gördüğünüz gibi bu şekilde artık burada diyor ki artık tüm cihazlarda artık olmaya başladı diyor. Artık mobil cihazlarda da olabiliyor. Ben telefondan baktım ve gerçekten telefonda da değişmiş. Bu şekilde artık yeni logolar, yeni arayüzler mobillere değişmiş olacak. Evet ve diğer habere geçelim. Diğer haber bu şekilde. Bildiğiniz gibi yeni 3 tane seçenek, işte ESC bastığımızda yeni yeni şeyler gelmiş. Şöyle bir bakalım. Burada ESC basıyor, ayarlara giriyor ve burada yeni 3 tane şey geliyor. Bunlar daha önceden yoktu. Ve burada bir tane ayar var ve buna basıldığı zaman mesela açtı, açıp kapattığı zaman bu şekilde Garip bir efektle açılıp kapanıyor bu şekilde ve buradan da görünürlüğü falan arttırıp azaltabiliyor. Böyle güzel şeyler gelmiş. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Genellikle yanlışlıkla falan bastığım zaman bayağı bir sıkıntı oluyor. Yani bu şey hiç de böyle gerekli bir güncelleme, gerekli bir tuş değil. Ama ilk iki şey bence gayet güzel olabilir. Yani bu da bu şekilde artık böyle tüm cihazlarda artık bu şeyler olacakmış. Haberiniz olsun. Evet, gelelim en önemli haberi. Roblox'ta büyük bir tehlike var ve gerçekten çok yakında Roblox kapanabilir. Yani gerçekten büyük bir şekilde çökebilir, kapanabilir. Bu cuma günü o kadar çok şey olacak ki gerçekten Roblox bunu kaldırmayacak deniyor. O zaman hemen anlatayım. Bildiğiniz gibi Pet Simulator oyunu var ve bu Pet Simulator oyununun yeni versiyonu, yeni oyunu çıkacak bu cuma günü ve zaten Twitter'da da bayağı bir paylaşmışlar ve burada diyor ki 3 gün daha diyor. Yani 3 gün sonra çıkacak diyor ve tarihe bakarsak da cuma günü bu oyun çıkacak. Yani cuma günü bu oyunu çıkartacaklar. Belki videosunu yaparım. Yani bu şekilde Pet Simulator'ın yeni farklı bir oyunu ve gerçekten çok fazla kişi bu oyunu beğendi ve trailer'ı 1 milyon izlenmeyi geçti bile. Çoğu kişi bu oyunu bekliyor ve gerçekten Pet Simulator gitgide daha da popüler olduğu için yani bu oyun çıktığı zaman çok fazla oynanacağı söyleniyor ve bayağı bir oyun çökebilir. Bir de başka bir oyun daha güncelleme getirecek cuma günü ve o oyunda Please Donate adlı bir tane oyun bu şekilde, zaten bunu mutlaka biliyorsunuzdur. İşte Robux kazanabileceğiniz bir tane oyun ve bu oyun da güncelleme getirecek ve yapımcısı duyurdu. Ayın ikisinde diyor. Evet, ayın ikisi yani cuma cumartesi oluyor ve gerçekten bu cumartesi, bu cuma, yani bu hafta sonu Roblox bildiğin bayağı bir ağırlaşacak diyebiliriz ve başka oyunlar da güncelleme getirecek. Saymadığım başka büyük oyunlar da var ve bu cuma günü Roblox net olarak çökecek diyebiliriz ve serverları kaldırmayacak diyebiliriz. Bununla ilgili böyle çok komik mimler yapanlar da var. Bu şekilde böyle yani ayın birinde böyle çökeceğiyle ilgili bu şekilde bir tane meme yapmışlar. Bunu da izletmek istiyorum. Yani üstte diyor ki Roblox serverları 1 Aralık'ta nasıl olacak diye bu şekilde işte kaoslu bu şekilde ilginç bir komik video yapmışlar ve gerçekten oyun bu şekilde olacak ve yüksek ihtimalle çökecek. Yani gerçekten büyük bir tehlike var diyebiliriz. O kadar çok üst üste gelince geçmişte zaten çok kez yaşadık ve neler olacağını zaten biz biliyoruz ve tahmin edebiliyoruz. O yüzden yani uzun zamandır çökmüyordu. Yani bayağı bir ay oldu çökmeyeli ve gerçekten yeni çökmenin bu hafta sonu olacağını söyleyebiliriz. Bayağı bir sorunlar çıkacak ve bu tabii ki bayağı bir kötü bir şey. Bu şekilde Roblox'un tehlikede olduğunu, sıkıntıda olduğunu söyleyebiliriz. Evet, haberler bu kadardı. Bütün haberleri vermeye çalıştım ve Roblox'taki en önemli haberleri göstermeye çalıştım. Tarz videoların devamı için like atmayı, yeni videolardan daha haberdar olmak için abone olmayı açmayı unutmayın. Yeni videolar görüşmek üzere ve bay bay.